Sen binebiliyor, bilip sallanabiliyor musun kendine? Hadi bize göster madem yapabiliyorsan. Nereden bilelim biz? Ya sallanamıyorsan? Aa, inanmıyorum. Sallanabiliyor musun?
Dur.
Evet. Evet.
Hızlanacak.
Evet. Aa. Bravo sana. Arya ne güzel sallanıyorsun. Kendin yaptın gerçekten. Tebrik ederim.
Baba, baba ben şimdi tabii düşüp düştüm böyle öyle değildim. Ama yine de kalktım. Acımadı hiç.
Ama çocuklar düşecekler, kalkacaklar, düşecekler, kalkacaklar.
Evet, evet, hayır.
Bak parkta bir tane küçük çocuk vardı.
Ben, sen,
Adı Ali, Ali, Ali küçük düştü.
evet o da düştü ama kalk.
Babası dedi ki kendisi kalkacak.
Bir şey diyeceğim. Sen de mesela çocukken düşmüştün.
Evet öyle büyüdüm.
Sonra kalkmıştın öyle.
Evet öyle büyüdüm ben.